9 Mayıs günü kızım okul servisinden indi. Yanıma geldi ağlayarak. Fen bilgisi öğretmeninin kendisine tüm sınıfın duyacağı şekilde Karabaş önüne dön önüne dediğini söyledi. Ben de bunun üzerine o öğretmenini aradım. Öğretmenine durumu sordum. Bana dedi ki ben dedi kızınızdan özür diledim. Sizden de özür diliyorum ama dedi özrümü de kabul etmiyorsanız nereye istiyorsanız şikayet edebilirsiniz dedi. Ben de önce okul idaresiyle görüştüm. Onlara şikayetimi bildirdim. Sonra ilçe milli eğitim müdürlüğüne şikayetinde bulundum. O okul idaresiyle veyahut da okulun diğer öğretmen kadrosuyla zaten bir sıkıntımız yok. Çünkü okul şampiyonların okulu diyerek geçiyor. Her senede en az bir iki tane Türkiye birincisi çıkaran bir okul. Allah'ın izniyle bu süreçten de alnımızdan akıyla çıkacağız. Yani sürecin takipçisiyiz inşallah. Ben dersin Arkamdan kalem almak için ark arkamı dönmüştüm. Öğretmenim de başörtümü kastederek e, Kara önüne dön önüne dedi. Ardından hemen teneffüs zili çaldı. Ağlamaya başladığımı görünce öğretmenim beni yanına çağırdı özür diledi. Ama özrünü kabul etmediğimi söylemiştim. Daha sonra e, beni lavaboya gönderdi elimi yüzümü yıkamam için. E, servisten de zaten ağlayarak inmiştim. Babam da ne olduğunu sorunca e, öğretmenimizin bana dediklerini anlattım ve öğretmenim aradı babam. Yani benim de bir hayallerim var ve o hayalleri gerçekleştirmek için ben bu okula gidiyorum. Ama o öğretmen yüzünden çok moralim bozuldu. O öğretmenin dersimize girmesini artık istemiyorum. Diğer hocalarım çok iyi yani bizimle çok iyi ilgileniyor. Asla hakarete bulunmuyorlar. Okul e, her yerde şampiyonların okulu diye geçiyor. Zaten e, belirli bir Seviyede olduğum için de okula gittim. Savcı olmak istiyorum. Onun için biraz da gitmek istedim.